Eşinizin işe başlama tarihi sekiz dokuz bin dokuz yüz seksen bir tarihinden önce olduğu için eşiniz üç bin altı yüz günle elli yaşında emeklilik hakkı elde ediyor. beş bin günü doldurduğunda normal emekliliği de elde ediyor. Eşiniz şu anda elli yaşında.
Evet.
Ve üç bin altı yüz güne ulaştığınızda eşiniz hemen maaş alabilecek üç bin altı yüz günle.
Ek beş.
Normalde üç bin altı yüz günle emeklilik elli sekiz yaşındadır. Fakat eşinizin işe başlama tarihi sekiz dokuz bin dokuz yüz seksen birden önce olduğu için değişen kanundan etkilenmediniz.
Evet.
Bu nedenle üç bin altı yüz güne ne zaman ulaşırsanız hemen maaş bağlanılacak. Tarım ek beş sigorta ödediğiniz için normal S S K'ya sayılıyor. Amacınız sizin üç bin altı yüz güne ulaşmak. Ne zaman emekli olacak derseniz üç bin altı yüz güne ne zaman ulaşırsınız?
Anladım. E, maaş ne kadar alabilir acaba? Üç aşağı beş yukarı. En düşükten.
Maaş ne? Maaş asgari ücretten primlerin ödendiğini biz varsayarsak e, maaş da yedi yüz lira civarında olur.
Teşekkür ettim Özgür Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bir telefon bağlantısı daha alalım. Necati Şan yine Bursa'dan arıyor bizi. Buyurun efendim, hoş geldiniz yanımıza.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
Ee, Özgür Bey'e bir sorum olacaktı. Ben e, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum.
Evet efendim.
Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz yılı birinci ayından sigortalıyım.
Tamam.
Bu, o tarihten bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar yüz altmış yedi gün bir sigortalılığım var.
Tamam.
doksan dört yılından sonra bugüne kadar halen fiilen devam eden bir Bağ-Kur'um var.
Evet.
Bu aynı zamanda e, yaklaşık doksan dokuz yılında askerlik borçlanmasını da yaptım ve ödedim.
Hı hı.
Hizmet yılım olarak şimdi baktığımda yirmi altı yıl gibi bir zamana, ama emekliliğim de bildiğim kadarıyla henüz daha yedi yıl gibi bir emekliliğim var, emeklilik zamanım var.
Hı hı. Hı hı.
Ama işime de devam ediyorum. Şimdi sizden öğrendiğim kadarıyla aynı zamanda e, maaşın düşeceğini biliyorum.
Evet.
beş yıllık bir de bu aynı zamanda bu soruya istinaden hemen devamı, bu borç silme olayının tam neticesini bilmiyorum. Benim yaklaşık beş yıllık bir Bağkur borcum var. Yani yeni bu bulunduğumuz zamandan geriye dönük olarak.
Tamam. Evet.
Bunu ben bunu ben sildirebilir miyim?
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Siz bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde başladığınız için S S K'dan elli yaşında emekli olursunuz. Bağkur bin dokuz yüz doksan dört olduğu için e, ortalama elli iki yaşında emekli olursunuz. Yani Bağkur'dan daha geç emekli olursunuz. S S K'dan daha çabuk emekli olursunuz.
Sizin yapmanız gereken kırk dört yaşındasınız. Bence son bin iki yüz altmış bir gün iş yerinizi hatta kapatmadan başka yerde de sigortalı çalışırsanız şayet S S K'dan emekli olursunuz ve elli yaşında emekli olmak sizin için daha avantajlı olur tabii. Daha erken emekli olmak. S S K'dan beş bin üç yüz yetmiş beş güne de ulaşabilirsiniz. Şu anda Bağkur'la ilgili beklenen Mayıs'ın ikinci haftasında netleşecek olan torba yasanın içerisinde Bağkur'a iki yıl yirmi dört aydan daha fazla prim borcu olanların hem borçları silinecek hem de prim günleri silinecek. Hatta bu süre yirmi dört ay değil de on iki ay olsun diye de şu anda tartışılıyor. on iki ay da olabilir ama sizi ilgilendirmez. Sizin zaten yirmi dört ayın üstünde borcunuz var. Evet, bu borcu sildirmeniz sizin için daha mantıklı olur. Ben sizin yerinizde olsam sildiririm. Bu primleri de ödemem. Daha sonra sigortalı olurum ve sigortadan son bin iki yüz altmış bir günü sigortadan tamamlayıp ve elli yaşında da emekli olurum. beş bin üç yüz yetmiş beş günde sizin zaten fazla fazla gününüz var. Bağkur'dan daha az maaş alırsınız, sigortadan daha yüksek maaş alırsınız. Ortalama yüz yüz on lira daha S S K'dan daha fazla, eski adıyla S S K, yeni adıyla dört A'dan daha fazla da maaş alırsınız.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi iş kazalarına baktığımızda genelde iş kazaları kırk ve elli yaş arasında daha fazla iş kazası oluyor. Çünkü e, bu iş kazaları, bununla ilgili e, neden bu yaş arasında daha fazla iş kazası oluyor diye baktıklarında şöyle bir araştırmalar sonucunda şöyle bir şey çıkıyor. kırk yaşına gelen biri hala kendisinin çok genç olduğunu zannediyor. Aslında insanların bedeni yaşlanır ama ruhu hiçbir zaman yaşlanmazmış. Bir kişi seksen yaşına geldiğinde de yine kendisini on beş yirmi yaşında hissedebilirmiş. Ama bedenen tabii yaşlanıyor.
Ama tabii fiziki olarak evet.
Şimdi kırk yaşından sonra artık insanlar kırk elli yaş arasında reflekslerinin biraz daha yavaşladığını kabullenmezler. Hala kendisinin on sekiz yirmi yaşındaki aynı reflekslere sahip olduğunu düşünürler. Yine çok çabuk bir şey yapabileceğini düşünürken, yani eskiden ben bunu yapardım, şimdi de yaparım diye düşündüklerinde aslında yapamıyorlar ve iş kazaları genelde kırk elli yaş arası grupta iş kazası oluyor. elli yaştan sonra iş kazaları daha çok düşmeye başlıyor. Yani o özellikle kırk elli yaş arasında çalışanlar özellikle iş kazasına çok dikkat etsinler. Tabii sadece o yaş grubuna olmuyor ama en çok istatistikler o yaşları bize gösteriyor. İş kazaları ile ilgili yine e, burada enteresan çalışmalar var. Ölümlü iş kazası oranı Yani A B ülkelerine göre baktığımızda çok fazla. İş kazalarında ölen kişi sayısı genelde artıyor. Yani iş kazalarında eskiden iş kazaları sayı olarak düşüyor. Fakat iş kazalarında ölüm sayısı artıyor. Eskiden örnek verirsek on iş kazası varsa on iş kazasında on kişi hayatını kaybediyorsa şimdi sekiz iş kazası oluyor fakat on iki kişi hayatını kaybediyor. İş kazası azalıyor fakat iş kazasında ölüm sayısı artıyor. Bu da çok ilginç aslında, burada veriler var. Bununla ilgili de iş kazaları ile ilgili de yine Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on dört Ocak ayında e, tüm iş kazaları ile ilgili verileri açıkladı. Bununla ilgili internete girip bakmak isteyenler, merak edenler tüm yaş grubunda kadınlar, erkek, yaş durumu, yaş durumu, okuma, e, eğitim durumu hepsiyle ilgili tüm verilere de ulaşabilirler.
Evet.
Şimdi biz uzun uzun burada anlatmayalım çünkü e, çok da sorular var, konular da fazla.
Evet, hem sorular fazla. Bir izleyicimiz var hatta, Mesudiye Reçber arıyor bizi.
Evet.
Buyurun efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar hanımefendi. Ben Özgür Bey'e bir sorum vardı.
Buyurun, sizi dinliyor.
Ee, Özgür Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ee, ya benim bir kaynım var. Ee, üç bin altı yüz günden e, emekliliği var. Ne kadar maaş alabilir ve e, bu vergi indirimleri ve taşıma araçlarında e, ücretsiz ailece yararlanabilirler mi?
Şimdi üç bin altı yüz günle emekli olabilmesi için so, e, söylediğiniz kişi e, üç bin altı yüz günü henüz doldurmadıysa altmış yaşında üç bin altı yüz günle emekli olabilir.
Böyle bir imkanı var mı? Ya şimdi şöyle bir şey var Özgür Bey. E, kaynım üç bin altı yüz net olarak doldurdu ve e, yüzde altmış raporu var.
Heh, tamam, rapor yüzde altmış rapor derseniz farklı.
İçi, içeri var.
İşe başlama tarihi ne zaman?
İçeri verildi. Şimdi şu anda içer, e, mahkemeden dolayı içeri verildi. Bu emeklilik ne zaman gelir ve ne, ne kadar maaş alır?
Tamam, emekliliğini mi içeri verdi?
Evet.
Evet, şimdi bu kendisi emeklilik için müracaatta bulunduysa emeklilik maaşı iki bin yılından önce ödenen primler ve iki bin yılından sonra ödenen primler kendisinin emekli maaşını belirleyecek. üç bin altı yüz günü ne zaman doldurdu?
Bu güzüm.
Bir yıl oluyor. Yani alacağı maaş yaklaşık olarak yedi yüz yetmiş lira civarında olur.
yedi yüz yetmiş lira civarında olur.
Evet.
Ee, normalde şimdi bizim e, kaynım emekliliği şöyle e, sorunlu, yani sigortayı içeri vermişti. E, mahkemeye verdik.
Tamam.
Orada kazanıldı.
Tamam.
Normalde bin sekiz yüz günden e, emekli olması gerekiyordu. iki bin beş yılında.
Tamam, malulen emekli olması gerekiyordu.
E, e, bir, e, o evet o öyle oldu.
Olamadı.
Fakat e, şimdi üç bin altı yüz gün tamamladık.
Engelli statüsüyle emekli oldu. Tamam.
Mahkeme kararı onaylandı ve şey oldu.
Tamam, önemli değil. Tamam.
O yüzden içeri verildi. Dört ay oldu içeri verildi. Ne zaman emekliliği olur?
Ya dört ay olduysa çok geç bir süre. Burada demek ki bir problem var. Bu kadar uzun sürmemesi gerekir engelli emeklinin. Maksimum iki ayda size haber verilmesi gerekiyor emekliyi içeri verdiyseniz. Bu konuda bağlı bulunduğunuz Sosyal Güvenlik Kurumu'na muhakkak müracaat edin, etsin kendisi. Çünkü dört ay çok uzun bir süre, bu kadar emeklilik süresi uzamaz. Bir şey daha sormuştunuz. Otobüste ne dediniz? Otobüste çalışabilir.
Ya e, şimdi mesela şehirler arası yolculuk yapıyorlar ya.
Evet.
Onun için indirim kartı, aile indirim kartı olursa yolcular aileden de yararlanabiliyor mu? Ailede bir kişiden yararlanabiliyor mu?
Hayır, yararlanamıyor. Sadece engelli olan kişinin kendisi bu haklardan yararlanabilir.
Kendisi mi?
Aile bireyleri yararlanamaz.
Bir şey daha sorabilirim. Benim kayınbabam emekliydi, e, vefat etti. Bu cenazeyle ilgili masraflar diye bir şey varmış. O, o doğru mu, öyle bir şey var mı?
Tamam, kendisi e, sigortalı mıydı?
Sigortalıydı, emekliydi.
Evet, yaklaşık üç yüz elli lira civarında bir masraf var. Bunu e, müracaat ederseniz alabilirsiniz.
iki bin dokuzda vefat etti ama.
beş yıl, beş yıl süresi var parayı almak için.